Her kapıyı açan anahtar var mı? Maymuncuk anahtarı her kapıyı açar. O kapıcıları, kilitçilerin de anahtarı odur. Nereye gitse o kapıyı o anahtarla açar. Dervişlerin bir tane anahtarı vardır. Mürşid her kapıyı açar ona.
Allah.
Bak o da zahirde de var her kapıyı açan anahtar. Maneviyatta da sizi çeşitli haller yaşatacak mürşidi kamillerdir, insanı kamillerdir. Ya onun belli bir yeri var ha, hepsini o değil de götürür seni emaneti yerine teslim eder. Al. Neydi adın?
Cumali.
Ya Resulallah, aa Cuma'yı getirdim. Senin ümmetin ne yaparsan yap. Eyvallah. O da alacak, tutacak elinden, alıp seni götürecek Cenab-ı Hakk'a. Ya Rabbi benim ümmetim, senin de kulun Cumali'ye sana getirdim, ne dersen et. Bitti bu kadar iş. Öyle zor mor değil.
Allah.
Demiş ki, Niyazi Mısri demiş ki, Ya Rabbi yıllardır seni arıyorum demiş. Niye böyle kompleks yerlere, karışık yerlere geldin, saklandın, arıyorum arıyorum bulamıyorum seni demiş. Ey Niyazi, biz öyle uzaklarda falan değiliz. Birinci adımını nefsin üstüne bas, ikinci adımda bizi bulursun. Hepsi sana iki adım. Ama birinci adımı nefsin üstüne basacaksın. Allah ile arana girmeyecek nefis. Şeytan Allah ile arana girmeyecek. Günahların perde olmayacak. Her işlediğin günah Allah ile kendi arana bir perde oluyor. Perdeler katlandıkça katlanıyor.